Koşuda son yüz metre en dış kulvardan da onlara sekiz numaralı The Derviş katılıyor. The Derviş gelip koşuyu kazanıyor.
Okay, let's go.
At yarışlarının kökeni antik çağlara kadar uzansa da bugün dünyada egemen olan sistem İngiliz at yarışlarıdır. on üçüncü yüzyıla kadar uzanan at yarışlarının bin yedi yüz dokuzdan itibaren kayıtları bulunmakta ve atların şecereleri tutulmaktadır. bin yedi yüz ellide İngiltere Jokey Kulübü'nün kurulmasıyla yarışlar belirli kurallara bağlandı ve endüstrileşmeye başladı. Epsom Derby gibi klasik yarışlar bu dönemde ortaya çıktı. Türkiye'ye at yarışlarının girişi de İngilizler eliyle oldu. İlk defa bin sekiz yüz elli altıda İzmir'de düzenlenen yarışlar bin dokuz yüz on birde İstanbul'a yeni kurulan Veliefendi Hipodromu'na taşındı. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi yediden beri aralıksız olarak düzenlenen Gazi Koşusu başladı. Türk at yarışçılığının en prestijli ve anlamlı yarışı olan Gazi'yi kazanmak her at sahibi, antrenör ve jokeyin en büyük hayalidir. bin dokuz yüz kırklarda koşularla ilgili dolaşan şaibeler yüzünden bin dokuz yüz ellide Türkiye Jokey Kulübü kuruldu. At yarışları on iki Eylül'den sonra kitlesel bir hal aldı. Şehirlerde açılan ganyan bayileri bu kültürün mahalle aralarına kadar yayılmasını sağladı. Yarış bültenleri ve at yarışı ekleri veren gazeteler her gün on binlerce kişi tarafından takip edilir oldu. doksanlarda altın çağını yaşayan at yarışlarını milyonlara yayan hiç şüphesiz Bold Pilot oldu. Gazi koşusunda kırdığı rekor ve nevi şahsına münhasır hareketleriyle yarışlara hiç ilgi duymayanları bile ekranlara kilitledi. Günümüzde eski parlak günlerinden uzak da olsa at yarışları bir kültür olarak hem hipodromda hem ganyan bayilerinde devam ediyor.
Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.